İşaret geliyor. Maça Eyüpspor başladı. İki takıma da başarılar. Stepanenko'dan önce Trezor yerde kaldı. Korneri işaret ediyor Cihan Aydın. Bir an için hakeme baktı Fatih Karagümrük oyuncuları, işte Stepanenko, Marius Trezor. Pozisyon tekrar ekranlara yansıyor. Serdar Gürler muazzam bir pas attı. Savunma arkasına Umut hareketlendi ama ilk anda alamadı. Sonrasında savunma bırakmıyor. Bir anlık anlaşmazlık. Cihan Aydın kafasını iki yana salladı. Hayır diyor. Sonrasında da kulağını işaret etti Cihan Aydın. Balkovet orta en arkaya kafa vuruşu yan ağlarda. Berkay Özcan maçın ilk büyük tehlikesi. Balkovet çok iyi bir orta gönderdi. Berkay Özcan dışarıda. En arkada boş kaldı ama çerçeveyi bulamıyor. Bir çalım Serdar Gürler. Lucas Calegari yine. Bıraktı Emre Akbaba yerden Umut'a, Umut Bozok. Ondan Kerem Demirbay. Kerem yerdeyken mücadelesini sürdürdü. Şimdi dışarı açıldı. Thiam. Mehmet Thiam içeri doğru. İyi bir düşünce ama Emre Akbaba kontrol edemiyor. Mehmet Thiam ekrandaydı. İşte az önce Kerem Demirbay. Öyle yerde kaldı. Sonrasında mücadeleyi sürdürdü ancak.
7 arkadaşı içeride. Ortayı yaptı Balkomet. Serdar Gürler çevirdi, Serdar içeri doğru. Thiam'dan sekti, Robin aldı. Robin Yalçın. Mehmet Thiam ortayı yapıyor. Gelişine vuruş dışarıya. Kerem Demirbay. Çok iyi geldi eyüpspor. Sol ayak içi gelişine sert vuruş. Sonuç çıkmıyor. Pozisyonun başlangıcı ekrandaydı. Thiam'dan iyi bir servis. Kerem çerçeveyi bulamadı. Kerem. Mehmet Thiam bekletmeden sağ kanada son bir şans arıyor eyüpspor. Serdar Gürler bıraktı sağına. Kalegari ortayı yaptı dışarıya. Gelişine vuruş Umut Bozok. İçeri gönderdi Umut Bozok, dışarı gönderiyor. İlk yarıda bitti bu pozisyonun ardından. Kalegari ve Umut Bozok. Umut Bozok kovalıyor. Atakan baskı. Şimdi aldı. Emre Akbaba. İvo Grbic. Grbic kalesini zamanında terk ediyor. Uzun gönderdi. Sağ kanatta Serdar var. Serdar Gürler'in ortası. Thiam son anda Grbic. Mehmet Thiam gelişine vuruş Ivo Grbic. Ortayı yaptı Kerem. Bir kafa Grbic. İnanılmaz. Üst üste. Muazzam kurtarışlar Ivo Grbic. Bu sezon bir golü var Thiago Çukur'un. Kerem Demirbay yerden gönderdi bu kez. Gelişine vuruş savunmadan döndü. Kontratak şansı. Fofana aldı. En sevdiği toplardan biri. Yanında Trezor var. Fofana taşıdı. Yerden oynadı. Trezor vuruyor. Marcos Felipe. İnanılmaz. Müthiş bir kontratak. Kraneviter. Fofana topuyla bıraktı. Trezor'dan sağ kanada. Eşkayo içeri baktı, ortayı gönderdi. Fofana dışarı. David Datro Fofana. Sol ayağıyla vuruyor, dışarı gönderiyor.
Emre tekrar. Marius Trésor. Oyun sürüyor. Sergio bıraktı. Berkay aldı. Berkay'ın pası savunma arkasına. Fofana. Geçti kaleci. Fofana ve gol. Top ağlarda bayrak kalktı. Emir'den Robin. Havalandırdı Robin. Yine sol kanada doğru Mujakic takip etti, aldı. Nihat Mujakic orta yapıyor. Kafa gol! Top ağlarda uçarak kafa. Emre Akbaba. 66. dakika. 1-0. İkinci yarının başında denedi. Gırbiç'i geçemedi ama. Çok iyi bir noktaya vurdu kafayı bu kez. Onun uzun topu Atakan sektirdi. Thiam aldı. Daraç'ı çekti. Açı arıyor. Pas yerden şut. Direkten döndü. Direği geçemedi. Yalçın Kayan. Belki de maçı koparma şansıydı. Değerlendiremiyor Yalçın. Ortayı yaptı Balkovec. Kafa ve gol! Kranevitter! Arka direkte ayağını uzattı 1-1. 90. dakika. Matias Kranevitter. Semt derbisinde maça eşitlik geliyor. Ve Cihan Aydın 90 dakikayı bitiriyor. İkas Eyüpspor 1, Mısırlı.com.tr Fatih Karagümrük 1 maçın sonucu.